Öncelikle herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Zaman zaman sizlerle birlikte oluyoruz. Çektiğimiz belgesellerde yazmış olduğunuz yorumlarınız, beğenileriniz, düşünceleriniz gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Bu güvercin sevgisi bizde çocukluğumuzdan bu zamana kadar var. otuz yıldır bir gün ara vermeden şahsım olarak konuşuyorum. Karışma kuşuna emek eden bir arkadaşınızım. Buradan birazdan kuşumuzu bırakacağız. Kısa bir video sizlerle paylaşmayı arzu ettim. Asıl konu şu, kıymetli dostlarım, benim çekmiş olduğum belgesellerin linkini veya YouTube kanalımın linkini alarak özellikle Şanlıurfa'daki dostlarıma, Gaziantep'teki arkadaşlarıma, saygıdeğer Kahramanmaraş'taki bu işe gönül veren dostlarıma, Osmaniye merkeze geldik. Akabinde Hatay, Kırıkhan, Mersin, Adana, Dörtyol, Erzin, İskenderun. Oradaki dostlarıma sesleniyorum. Sizlerden ricam, emek ediyoruz. YouTube kanalımız iki ayı geçti açalı. beş bine yaklaştık arkadaşlar takip anlamında. Ben istiyorum ki e, şu kanalımızın abonesini çoğaltalım. Çoğaltırken de yaptığımız bu emeklere karşılık olarak siz de bir emek edin. İşte bulunduğunuz illerdeki güvercin sayfaları var. Oralarda bizim videolarımızı paylaşın. Bu işe gönül veren arkadaşlara bizleri ulaştırın arkadaşlar. Sizlerden özel ricam budur. Bugün güzel bir karışma olmasını düşünüyoruz Osmaniye merkezde. Dün karışma olmadı, yağış vardı. Bugün güzel bir hava var. Hakkımızda hayırlısı olsun. Öncelikle e, kuşlarımıza şöyle sizlere göstermek istiyorum karışma kuşlarını. Tarık kardeşim ışığımızı yakar mısın? Evet kardeşim ışığımızı da yaktı. Evet, burada bizim karışma kuşlarımız Osmaniye plaka diyoruz ya arkadaşlar. seksen Osmaniye plaka. İşte bu güzellikleri sizlerle paylaşıyoruz. seksen Osmaniye plakası. Tam seksen arkadaşlar kuşlar. Böyle yakından da bu güzellikleri sizlerle paylaşalım. Şimdi bu iş gerçekten gönül işi arkadaşlar. Bu sevgi farklı bir sevgi. Yani bunun Türkçe'de tarifi yok kelime anlamında. Bu sevgiyi anlatmak çok farklı arkadaşlar. Evet sevgili evlatlarım, askerlerim, yine bir video çekimiyle sizlerle birlikte tüm dünyaya haykırıyoruz. Bizleri takip eden, Muhammed Kırlar'a gönül veren gönül dostlarına selam sevgiler olsun. Bizim desturumuz ne arkadaşlar?
Bizim desturumuz her zaman şunu söyledik, şunu dile getirdik. Şu cümle bizle özdeşti. Hangi cümle? Savaşmaya cesareti olmayanın asla zafer olmaz. Zafer bayrağını en güzel şekilde sallamak için ne yapacağız? Bizler emek ediyoruz sizlere. Ne için emek ediyoruz? Aynı bir futbolcu gibi sizleri yetiştiriyoruz. Amacımız, gayemiz ne? Sizden bizlerin beklentisi var. Beklentilerimizi en güzel şekilde karşılamak için aldığınız sorumluluğun farkında olacaksınız. Sizi karışmaya, gökyüzüne, özgürlüğe bıraktığımızda ata, ata, ata gideceksiniz ve görevinizi tam olarak icra ettikten sonra dönüş sağlayacaksınız. Hemen bu kuşlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. İşte sarı kanatlarım benim yavruda. Kanatlarım yan tarafta da bir yirmi otuz tane sarı kanadımız var seneye. Bunların hepsini karışmaya bırakacağız. Evet, bu kanat da benim yavrudan kuşum. Dördüncü senesi karışma yapıyor. Kanatlar kısa. Madein Karabulut. Evet, bunlar bunlar var ya bunlar. Bunların Allah'ını seveyim. Yaratanına kurban olayım. Ya bunlara sözümüz yok arkadaşlar. Niye sözümüz yok bunlara? Bunlar sadakati biliyor. Ekmek veriyoruz bunlara. Sonuçta yem veriyoruz. Bunlar sahibine ihanet etmiyor. Edenlerin de zaten bu kümeste işi yok. Buradaki kuşların hepsi burnu kanamamış karışma kuşlarımız. Geneli yavrudan. Şimdi zaman geldi. Ne yapacağız? Karışmaya bırakacağız. Mehmet Çiçek kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun kardeşim. Alaca postalar işte hep alacak. Seneye daha güzel olacak. Emek edeceğiz. Daha iyisini yapma gayreti içerisinde olacağız. Hakkıyla karışma kuşu yetiştiren arkadaşlarıma sevgi selamlar olsun. Hacı kardeşimle bir belgesel çektik. Allah esirgesin. Belgesel var ya, koptu taştı. Daha ne belgeseller var. Daha gideceğimiz çok yolumuz, çekeceğimiz çok videolarımız var. Bu can, evet arkadaşlar, bu can tende olduğu sürece ekip arkadaşlarımla bu sevgiyi dünyaya haykıracağız. Bu emekleri sizlerle ne yapacağız? Buluşturacağız. Ben hazırım.
Ya sizler hazır mısınız? O zaman hep beraber karışma başlasın. Saatler dört yirmi olduğunda aynı mıknatısı bilirsiniz arkadaşlar. Mıknatıs gibi bu kümes bizi çekiyor. Derdi unutuyoruz, kederi unutuyoruz, bütün problemleri unutuyoruz. Allah bizlere kaldıramayacağımız yükü vermesin de çok şükür kaldıramayacağımız bir yükümüz de yok arkadaşlar. Bu kısa videoyu, bu mutluluğu, bu hüznü sizlerle paylaşmayı arzu ettim. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Artık şu site patladı, tam patlasın arkadaşlar. Bizim bu siteden yanlış anlamayın. Gelecek olan maddi olarak gelire de çok şükür işimiz var, gücümüz var, ihtiyacımız da yok arkadaşlar. Amacım nasıl bu kuş sevgisine benim sevgim varsa sizlere de seslenmekten mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Sizlere merhaba demekten, işte bu güzellikleri yaşamaktan gerçekten çok mutluyum. Sizleri çok seviyorum. Her zaman ne söylüyorum? Rabbim sizlerin sevgisini benden eksik eylemesin. Osmaniye merkezden, Karabulut, Muhammed Kırlar'dan selam olsun herkese. Haydi aslanlarım. Haydi evlatlarım. Kuşlarımızı bıraktık. Kuşlarımız şu an çıktı kümesten, özgürlüğe doğru ilerliyor. Hep beraber izliyoruz. Evet Mehmet, hadi oğlum. Güzel çek. İyi çek Mehmet. Allah'ını seveyim Mehmet seni. Nerede bizim patpatımız lan? Ver baba patpatı ver. Patpatımız da var. Patpatımız arkadaşlar. Allah'ınızı seveyim işte. Şu kuşun şu şu hareketi var ya arkadaşlar bak. Şimdi birazdan belki hafif sarabilir kuş. Bak şu hareketi zaten dünyaya bedel oluyor arkadaşlar. Şimdi kuş kendini bir toparlasın. Hareketi seyredelim hep beraber. Evet şu an seyrediyoruz arkadaşlar. Kararı siz verin. Burası çarşı merkezi. Hacı Aslantaş sana sesleniyorum. Bura çarşı merkezinin tam göbeği. Karabulut'un damı. Kuş çarşı merkezinin kuşu nereye gidiyormuş kardeş bak. Nereye gidiyor gör. Her şey ortada. Hodri meydan. He, sevgili hacı kardeşim. İzle. Çarşının kuşu nerede karışma yapıyormuş? Zirvede mi yapıyor? Yüksekte mi yapıyor? Kaç kilometre uzaklıkta yapıyor? Seyret. Seyret şimdi kuşu. Hep birlikte izliyoruz.
Kuş daha bırakalı bir dakika oldu. Kuş daha yeni kendini toparladı. Bu arada seksen tane bıraktık. Bu sene en az kuşu bırakıyorum. Bu damda her yıl yüz elli iki yüz kuş karışmaya gitti. Atışı görüyorum bak, kuş nasıl gidiyor. Emek emek. Emek burada emek. Bura çarşı merkezi. Sevgili Hasan Aslantaş kardeşim benim. Dökmemiz de hayırlı olsun. Geleceğiz o dağda zirvede dökeceğiz kuşumuzu. Hiç sıkıntı değil. Hepsini tut, helal hoş olsun. Bu anı da ölümsüzleştireceğiz ha. Hem kendi damımda çekeceğim, hem senin damında çekeceğim. Aslında dökme yapıldığında ben damda durmam. Sırf çekim için duracağım. Hepsini de yakalasan o görüntüleri de takipçilerimizle paylaşacağız. Bu anı, bu mutluluğu sizlerle paylaşıyorum. Kuş kayboldu şu an. Kuş nerede? Şu an İstiklal'ın üstünde. iki kilometre uzaklıkta. Yani telefonumuzun video çektiğimiz aparatımızın özelliği yüksek performans olduğu için zoomlamada sorun yaşamıyoruz. Bu kuş birazdan nereye gidiyor göreceğiz. Kuşumuz şu an kayıplarda arkadaşlar. Evet. Gösteriyorum bak. Her tarafı gösteriyorum. Kuş yok arkadaşlar. Kuş nerede? Şimdi almaya çalışacağım. Kuş İstiklal'ın üstünde arkadaşlar. Birazdan kuşumuzu alacağız. Nerede kuşumuz? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Şu an bölüklerde çarşı bölüğü burada arkadaşlar. Bilmiyorum, almaya çalışıyorum. Evet, şu an şu şekilde alalım. Gördünüz arkadaşlar. Bura çarşı merkezi. Çarşı merkezinde kuşçuluk yapmanın onurunu, gururunu sizlerle yaşamaktayız. Kuşlarımız zirvede, zirvede. Biz böyle mutluyuz arkadaşlar. Kıyıdan gelen arkadaşlara selam olsun kıyıdan. Kıyıdan çok değerli arkadaşlar geliyor. Burada sadece bugün olmayan zannedersem Hasan Aslantaş arkadaşımız. Bu bölükte olmayan. Şu an bölüğümüz bir hayli uzakta arkadaşlar. Şu an alıyorum. Bu onuru, bu gururu sizlerle yaşıyorum. Çarşı merkezinde karışma kuşu gerçekten gıdası güzel oluyor. Bu gıdayı burada yaşamaktan mutluyuz, huzurluyuz. Selam olsun çarşı merkezden bu işe gönül veren tüm emekçi arkadaşlara. Allah esirgesin ya. Daha da yeni başladı karışma. Birazdan bir hayli kalabalık olur. Parçalar çıkıyor. Bu sene gıda güzel oluyor bu sene.
Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Tabii biraz dedik heyecan yaratalım. Hacı Aslantaş, sevgili dostum, çocukluk arkadaşım, benim canım ciğerimdir. Güzel bir harbiden dostluk dökmesi yayında aldık. Yaptığımız programda abi üstüme yükleniyorlar, yükleniyorlar. Dedim hacı kardeş biz yayına geldik buraya. İzlemişsinizdir. E, madem öyle bu kadar yiğit kuşçusunuz. Kıyıdan geliyorsunuz çarşıya. Biz de ne yapalım? Dökme yapalım. Dökme ne zaman olur arkadaşlar? Dökme sezonun sonunda olur. Çalışan kuş zaten dökülmez. Ha, dökme yapan arkadaşlara da saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Başka bir yayında yine birlikte olacağız. Herkese saygı ve selamlarımı sunuyor. Son olarak tekrardan rica ediyorum sizden. Neyi rica ediyorum arkadaşlar? Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Gaziantep, Elbistan, daha ismini sayamadığım İskenderun, Mersin, Hatay, Dört Yol, Serinova. Bu tarafa gittiğimizde birçok karışma yapan Mersin yerlerimiz var. Orada bulunan kuşçu arkadaşlarıma, bu hobiyi yaşayan değerli dostlarıma sesleniyorum. Aktif olan sitelerde bu paylaşımlarımızı veya benim linkimi orada paylaşmanızı rica ediyorum. Siz de bu oluşuma katkı sağlayın. Herkese saygılarımla önümüzdeki günlerde çok değerli bir abimizin emek ettiği elvan kuşlarını sizlerle birlikte paylaşacağız. Kısmet olursa cumartesi günü yeni videomuzda sizlere merhaba diyeceğiz. Başka bir yayında birlikte olmak ümidiyle Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.